İçinde yaşadığımız alem tasavvur edebileceğimiz en güzel bir alemdir. Ve Allahu Teala bunu ahsene külle şeyin halaga, Allah yarattığı her şeyi güzel kıldı ayetiyle bize bildirmekte. Ancak zahir nazarda bakıldığında alemde bazı şeyler çirkin görülmekte. Ve eskiden beri bu mesele e, düşünürler arasında, felsefeciler arasında hayli medarı bahs olmuş ve teodise problemi şeklinde felsefenin ele aldığı konulardan biri haline gelmiş. Biz bu programda Kur'an ayetleri ışığında her şeydeki güzelliği görmeye çalışacağız. Mesela bir kuş güzel mi? Her şeyiyle güzel. Zerafetiyle, uçuşuyla, sesiyle, daha nice duygularıyla ve ona verilen özelliklerle güzel mi? Güzel. E insanın bir parmağı, eli güzel mi? E, fonksiyonel olarak gayet güzel. Bu anlamda bakıldığında alemde gördüğümüz her şey güzelliklerle dopdolu. Felsefe başlıca üç alanda fikir yürütüyor. Bunlardan birisi varlık, diğer adıyla ontoloji, bir diğeri bilgi, diğer adıyla epistemoloji ve bir de değerler felsefesi. Değerler felsefesi de iki grupta ele alınıyor. Bunlardan biri estetik. Estetik, eşyadaki ve olaylardaki güzel çirkini ele almakta. Bir de iyi ve kötüyü ayırma noktasında etik ve biz de şu an kullandığımız şekliyle e, ahlak, ahlak felsefesi. Biz e, bu programda estetik konusunu, eşyadaki ve olaylardaki güzellik cihetini ele almaya çalışacağız. Teodise ve kötülük problemi şeklinde e, felsefe buna hayli yer vermiş. Teodise, kötülük olgusu karşısında Allah'ın adaletini savunmak, ilahi adaleti ifade etmeye çalışmak. Mesela burada bir tsunami örneği görülmekte. İşte bir tsunami ile insanlar canını kaybediyor, şehirler harap oluyor. İşte bu gibi şeylere Allah nasıl izin verir? Pek çok zihinde bu konuda sorular var. Tarihte gelmiş geçmiş bu konuyu araştıran, bu konuda kafa yoranlardan birisi Epikür. Epikür diyor ki, Tanrı kötülüğü önlemek istiyor da gücü mü yetmiyor? O halde güçsüzdür. Gücü yetiyor da istemiyor mu? O halde kötü niyetlidir. Hem gücü yetiyor hem kötülüğü istemiyor mu? O halde bu kötülük nereden geliyor?
Öyle anlaşılıyor ki Epikür bu soruların e, içinden çıkamamış ve bu problemlerin altında adeta ezilmiş. Aslında bu tür düz mantıksal çıkarımlarda problem var. Mesela bir meyveye bakıp bu ya elmadır ya da portakaldır. Elma olmadığını görüyoruz. Öyleyse portakaldır sonucuna varacak olursak mantıksal olarak burada problem var. Çünkü o meyve elma değildir ama portakal da olmayabilir. Armut olabilir, başka bir meyve olabilir. Dolayısıyla bu gibi meselelerde ya şudur ya budur, başka bir ihtimali göz ardı etmek var. Başka ihtimalleri nazara almamak var. Dolayısıyla alemde görülen kötülüklerle ilgili üstteki ihtimallere şunu da ilave etmek gerekir. Ya da bu şer ve kötü görünenlerle ilgili bir kısım hikmetler vardır. Bizim bu programın çerçevesi bu hikmetleri görmeye ve göstermeye çalışmak olacak. İki türlü kötülükten söz edebiliriz. Alemde görülen kötülük, bir de insan dünyasında görülen kötülük. Alemdeki fiziki kötülük olarak insan dünyasında da insanlar birbirine zulmediyor. Ahlaki kötülük. Alemde görülen fiziki kötülük, hastalıklara sebep olan mikroplar, virüsler, hastalıklar, depremler, fırtınalar, kasırgalar, kuraklıklar gibi durumlar. Alemde bunlar var mı? Var. Peki bunlar hoşumuza gidiyor mu? Hoşumuza gitmiyor. E peki kötü mü diyeceğiz? Kötü diyemeyeceğimizi göreceğiz inşallah. Peki insan dünyasında görülen ahlaki kötülük, işte bu da insanın günah işlemeye meyilli olması, yatkın olması. Allah insanı melek gibi de yaratabilirdi ve o zaman kimse kimseye bir kötülük yapmazdı. Peki Allah insanı neden bu mahiyette yarattı? Bunlar cevap bekleyen sorular. Her insan alemdeki güzelliği göremeyebilir ve bunun bir takım sebepleri var. Bunlardan birisi sübjektiflik, bir diğeri aklın sınırlılığı, bir diğeri zahire aldanmak, dış görünüşe aldanmak. Sübjektiflik derken yani kişinin kendine bakan yönüyle değerlendirmesi. Halbuki ölçü ve tartı için sabit kıstaslara ihtiyaç var. Bir kilo dediğimizde evrensel bir ölçüdür. Herkes ona göre ölçer. Yoksa bir kaos meydana gelir. Gerçek için de sabit bir kıstasa ihtiyaç var. Yoksa herkes kendi gittiği yola hak der, kendi bulduğu neticeye gerçek der, kendi söylediği söze bu doğrudur der, kendi beğendiği şeye güzel hükmünü verir.
Ve tabir yerinde ise herkes kainatı kendi aynasıyla görür. Aynası yeşilse yeşil, siyahsa siyah, kırmızıysa kırmızı. Ee, işte aynanın rengine göre o görüntüler ona göre yansıyor. Ve aynanın şişesi düzgün değilse aynadaki görüntü düzgün olmayacaktır. Demek ki bir kısım insanların alem şöyle kötü böyle kötü gibi ifadeleri gerçeği yansıtmak değil, kendi iç dünyalarını yansıtmaktan ibarettir. Bu konuda Gazali ve Schopenhauer çok güzel bir örnek durumunda. Gazali bir İslam filozofu olarak ahsene külle şeyin halaga, Allah yarattığı her şeyi güzel kıldı. Bu gibi ayetlerden hareketle şöyle demiş. Leyse fil imkan ebda'u mimma kan. Şu imkan aleminde daha bedii, daha güzeli yoktur. Schopenhauer bunun tam tersini söylüyor ve diyor ki şu alem tasavvur edilebilecek en berbat alemdir, daha berbat olamazdı. Peki bu farklılık nereden geliyor? Gazali Kur'an ayetleri ışığında değerlendiriyor ve güzel bir gözle bakıyor, ona göre bir sonuca varıyor. Ama Schopenhauer bir bahçeye girildiğinde orada çürük meyveler de olabilir, hep onlara nazar etmek gibi alemde hep problem noktalara dikkat çekmiş. Böyle olunca da alemi kötü bir alem olarak tasavvur etmiş. Bu meselenin sübjektifliğiyle alakalı. Bir de aklın sınırlılığı. Ve insanın aklı bütün güzellikleri göremeyebilir. Petrol bu noktada çok güzel bir örnek. Zaten Kur'an-ı Kerim bize verilen ilmin az olduğunu söylüyor. وَمَا اُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. İlimden size çok az şey verildi. Ve e, yine Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresi otuz dokuzuncu ayette Allahu Teala şöyle bildiriyor. Bel kezzebu bima lem yuhitu bihi ve lemma ye'tihim te'vilu. Onlar ihata etmedikleri ve daha tevili kendilerine gelmeyen şeyi inkar ettiler. İşte petrol örneği buna güzel bir örnek. Bundan iki yüz yıl evvel Arabistan gibi yerlerde petrol sızmaya başladığında insanlar rahatsızlık duymuş. Yani bu pis madde nereden çıktı? Ham madde, petrol ham madde itibariyle böyle ağır bir kokusu var. Zift tarzında bir görüntüsü var ve insan hoşuna giden bir şey değil.
Ama günümüzde petrol siyah altındır. Rafine edildiğinde bundan fevkalade istifade edilmektedir. Dolayısıyla iki yüz yıl evvelinde bizim bunun neye yaradığını bilmeyişimiz hikmeti yok anlamına gelmez. Nitekim günümüzde ilim adamları şu abestir, lüzumsuzdur demek yerine henüz bunun neye yaradığını biz tespit edemedik diyorlar. Bu daha insaflı bir bakış ve insan evet bugün bilmeyebilir ama gün gelir bunu öğrenecektir. Ülkemizde nice madenler var. Şu an neye yaradığı belki pek bilinmiyor ama gün gelecek bunlardan istifade edeceğiz. Üçüncü olarak zahire aldanmak. Dış görünüş insanı yanıltabilir ve Kur'an-ı Kerim e, kafirlerin dünya hayatından bir zahir dış görünüş bildiğini e, bize bildiriyor. E, dış görünüşte de kötülükler var gibi görülmekte. Dolayısıyla e, her şeyin sonucuna bakmak lazım. Sonuç itibariyle nice güzellikler görülmekte. Ve aleme ana hatlarıyla baktığımızda mesela dağların güzelliği, gökyüzünün güzelliği, nehirlerin güzelliği ve ovalardaki, dağlardaki çiçeklerin güzelliği, bu güzelliklerde kimsenin bir tereddüdü yok. Güzel mi? Güzel. Ve Kur'an-ı Kerim insanın ahseni takvim, en güzel kıvamda yaratıldığını bildiriyor. İnsan her yönden güzel yaratılmış. Misal olarak göze bakabiliriz. Gözün bir çift olması, yerleşim olarak başımızda en uygun yere, korumalı bir yere yerleştirilmesi, ömür boyu kullanabilmemiz, her şeyi görmemesi. Her şeyi görsek o da bir sıkıntı olur. İnsanların bağırsaklarını, içindekileri falan görmek rahatsızlık verir. O kadar görmüyoruz, iyi ki görmüyoruz. Ve bunun kaydının olması. Ömür boyu gördüklerimizi kaydediyoruz. Kaydedilenlerin hafıza arşivinde depolanması. Hard disklerimiz çok çabuk doluyor ama hafıza kayıtlarımız yüz yıl yaşasak yüz yıl bize yetiyor. Bir de akıl ile entegre. Gördüğümüz bütün görüntüler akılla değerlendirilebiliyor. İşte bu gözdeki güzellik ve gözdeki güzelliğin sadece bir kısmı. Bir de sesteki güzellik. O kadar harika bir durum var ki insanlar kadın ve erkek olmak üzere iki kısım. Kadının sesi dünyanın her yerinde kadın sesidir. Erkeğin sesi her yerde erkek sesidir. Ve kadının sesinin erkek gibi olması onun tabiatına aykırıdır. Erkeğin sesinin kadın gibi olması o da bir kusurdur. Normal şartlarda kadına kadın sesi, erkeğe erkek sesi mühür olarak vurulmuş.
Bebeğin sesi tiz ve ince, bebeğe o yakışır. Ama delikanlı olduğunda, genç kız olduğunda sesi kalınlaşıyor. O zaman da kalınlaşması güzel oluyor. Ve olgun bir insan bebek sesiyle konuşsa ne kadar garip karşılanır. Bu anlamda baktığımızda bülbülün sesindeki güzellik, daha diğer varlıkların sesindeki güzellik, bunlar e, tefekkür edilebilir. Hayvanlardaki güzellik, güzelliğin başka bir kısmı ve Kur'an-ı Kerim onların gayet güzel yaratıldığını bize bildiriyor. Ve onlarda bizim için bir sıcaklık, cana yakınlık ve bir takım faydalar olduğunu bildiriyor. Ve onların etinden yememiz gibi, sütünden faydalanmamız gibi durumlara Kur'an-ı Kerim dikkat çekiyor. Alemde esas olan güzelliktir. Alemin çarkları güzeli ve güzelliği netice verecek şekilde döner. Çirkinlikler çorbada tuz gibi hem az hem de kıvam kazandırıcıdır. Veya başka bir ifadeyle acılar yemekteki acı baharat misali hayata tat katar. Mesela fırtınalı gök gürültülü bahar mevsiminde çok yağmur yağar, hatta seller meydana gelir. Ama bunun ardında yeryüzünün yeşillenmesi, yeniden dirilmesi, sıralanmış bir şekilde nimetlerin resmi geçit yapmaları vardır. Bu güzelliklerin arka planı Allahu Teala'nın ahsenul halikin oluşu. Yani yarattığı her şeyi gayet güzel bir şekilde yaratması. Ve bir ağaçtaki güzellik, bir şelaledeki güzellik, şelaleden gelen seslerdeki güzellik, ağaçlardaki renkler, çiçeklerdeki renklerdeki güzellik gibi bunları düşünebiliriz. Bir de Allahu Teala'nın Esmaül Hüsnası var. En güzel isimler anlamında. İşte Halik, Musavvir, Rezzak, Hadi, Muhyi, Mümit gibi Allah'ın isimleri. Bunların her birinde güzellikler bulunmakta. Her bir varlık yaratılmasıyla onun Halik ismini bize tanıtır. Her bir varlığın bir şekli var. Allah'ın musavvir olduğunu bize bildirir. Her bir varlığın rızka ihtiyacı var ve rızkı gönderilir. Allah'ın rezzak olduğunu gösterir. Her bir varlık bir şeylere yönelir ve gideceği yere sevk edilir. Allah'ın Hadi ismini gösterir. Her bir varlıkta hayat olmasıyla Allah'ın Muhyi ismini, neticede ölüm geldiğinde de Mümit ismini gösterir. Bunlarda ve bütün ilahi isimlerin tecellilerinde nice güzellikler bulunmaktadır.
Ve bu güzellikler farklı farklıdır. Bediüzzaman'ın ifadesiyle her şeyin hüsnü kendine göredir. Hem binler tarzda bulunur ve nevilerin ihtilafı gibi güzellikleri de ayrı ayrıdır. Mesela renklerdeki güzellik, seslerdeki güzellik, şekillerdeki güzellik, hislerdeki güzellik, kokulardaki güzellik. Yediğimiz bir meyvede tat olarak bir güzellik var, renk olarak bir güzellik var, koku olarak başka bir güzellik var. Ve bu anlamda alem güzelliklerle dopdolu. Bir kuşa baktığımızda onun kanat yapısı, rahatlıkla uçabilmesi, daha diğer özellikleri, bunlar da gayet özel ve güzel şeyler. Mesela martı bir kuş, Allah onu öyle bir model olarak yaratmış ki karada yürüyor, denizde yüzüyor, havada uçuyor. Henüz biz daha bu tür araçları yapabilmiş değiliz, yapmaya çalışıyoruz. Ve kuşlar alemi bir bütün olarak değerlendirildiğinde kanatlı bir medeniyet. Biz iki yüz yıldan beri uçmaya çalışıyoruz ama kuşlar Allah'ın yarattığı günden bu yana uçuyorlar. Güzelliğin önemli bir e, sırrı zıtlardaki ahenk. E, yani innemel eşya turafu bi ezdadiha denilmiş. Eşya zıttıyla bilinir ve zıtların ahenginden bir güzellik meydana geliyor. Mesela alfabenin harfleri birbirinden farklı. Farklı olmasıyla yeni yeni manaları bu harflerle ifade ediyoruz. Ama e, alfabenin tamamı A harfi olsaydı uzunca bir A diyebilirdik. Başka bir şey diyemezdik. Ama A ve L yan yana geliyor, al oluyor. A ve K yan yana geliyor, ak oluyor. Bu şekilde daha diğerleriyle birleşiyor, neler neler oluyor. Bu farklılık e, milyonlarca kitabın yazılmasına vesile, alemdeki zıtlardaki farklılık da nice güzellikleri ortaya çıkarıyor. Zıtlar noktasında mesela siyah beyaz, gece gündüz, sıcak soğuk, acı tatlı, ağlamak gülmek, zengin fakir, güzel çirkin, iyi kötü, sıhhat hastalık gibi birbirine zıt şeyler var. E, hayatımız devamlı sıhhatli geçse e, sağlığın kıymetini bilmezdik ama arada hastalık da var ve bununla sağlığın ne kadar kıymetli olduğunu e, anlamaktayız. Ve güzelin güzelliğini artıran çirkinin çirkinliği. Arada bazı şeyler e, çirkin yaratılmış görünüş itibariyle. Tabi onun da hikmeti var da ama o çirkinlik güzelliği fark etmemize vesile oluyor.
Gerçekten her şey güzel mi? Mesela burada bir at görmekteyiz. Attaki asalet, atın vücut yapısı, ayaklarının ona göre oluşu, sırtının binmeye müsait oluşu, ta yelelerine varıncaya kadar güzel mi? Güzel. İşte alemde her şey, her olay ya doğrudan güzel, bizzat güzel veya neticeleri itibariyle güzel. Mesela gül e, güzel, bunda bir tereddüdümüz yok ama gülün yanında diken de var. Peki diken güzel mi? Allah dilese e, dikensiz gül de yaratırdı ama e, adeta dikeni ona bir muhafız yapmış ve bu şekilde yaratmış. Gül güzel olduğu gibi dikeni de güzel. Çünkü o dikenler gül güzelinin bir nevi muhafızları. Bir de gübre. Mesela gübre güle göre çirkin sayılır. Kokusu hoşumuza da gitmez ama o da güzele hizmet ediyor. Ve gülün altına bırakıldığında, fidenin altına bırakıldığında gül daha iyi bir şekilde serpiliyor ve gelişiyor. O da güzele hizmet ediyor. Dolayısıyla doğrudan güzel değilse bile netice itibariyle güzel. Gazali e, alemde daha güzeli yoktur demiş. Bu Allah daha güzel yaratamaz anlamında değil. Ve güzeli günün ve ortamın şartlarına göre değerlendirmek gerekir. Eşyanın güzelliği kendi mahiyetine uygunluğu açısından ele alınmalıdır. Mesela deve. Hani sormuşlar deveye boynun neden eğri? E nerem doğru ki demiş. Peki e, deve böyle e, gayet düzgün bir şekilde olsaydı e, sırtına binilemezdi, çölde düzgün hareket edemezdi. O eğri büğrülükler içinde tam bir doğruluk var. Diğer varlıklar da onun gibi. Yani diyelim ki uçan bir deve, kanatlı bir deve Allah yaratmaya kadir midir? Kadirdir. Ama Nasrettin Hoca'nın bir fıkrada nazara verdiği gibi devenin kanatları olsaydı insanların evinin tepesine veya meyve ağaçlarının tepesine konsaydı durum nasıl olurdu? Veya diyelim inek gibi hayvanlar akıllı olsaydı onlar bize hükmetmeye çalışırdı. Şu haliyle bize hizmet ediyorlar. Böylesi güzel. Allah'ın kudretiyle hikmetini e, ayırt etmek gerekiyor. Allah'ın kudreti her şeye yeter ama hikmet bunu sınırlar. Bunu bir cami örneğiyle anlatayım. Mesela burada görüldüğü şekliyle bir camiyi devlet Hakkari'nin bir mezrasına yapabilir mi? Yapabilir. Gücü yeter mi? Yeter. Ama yapar mı? Yapmaz. Oraya küçük bir mescit yeter. Dolayısıyla dünyada Allah e, Dilese uçan develer yaratır, daha her varlığa akıl verir. Allah'ın kudreti buna yeter ama dünya buna müsait değil. Dünya bir imtihan dünyası. Bu imtihan dünyasına böylesi uygun düşer. Mesela doğru yolu göstermek. Allah dilese herkese doğrudan hidayet ederdi. Hepimiz melekler gibi olurduk. Ama Allah imtihan etmeyi murad etmiş. Hikmeti böyle cereyan etmiş. Bir de güzellikleri değerlendirmede ahiret çok önemli bir unsur. Yani e, bu dünyada evet mazlum insanlar da var, zulme maruz kalıyorlar ama ahirette bunun mükafatını alacaklar. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmayacak ve diğer alemde zalim yaptığı zulmün cezasını çekecek, mazlum da bunun mükafatını görecek. Bir de asla Allah'a teslim ve tevekkül bu noktada gayet önemli. Yani bazı şeylerdeki güzelliği biz bilmesek de Allah onu güzel yaratmıştır. Bir teslim ve tevekkül gerekiyor. İstanbul'da Merkez Efendi gayet meşhurdur, bilinir. Bunun asıl ismi Muslihiddin Musa Efendi. Ve e, onun hocası e, Sümbül Efendi e, işte Merkez Efendi'ye bayağı iltifat ediyor. Diğer talebeler biraz da kıskanıyorlar bunu. Ve Sümbül Efendi bunu şöyle bir olayla ortaya koymak istiyor. Diyor ki bir gün ders esnasında Allah size yetki verseydi bu alemde neleri değiştirirdiniz? Nasıl bir dünya hayal ederdiniz? Bir kısmı hastalıkları kaldırıyor, bir kısmı ölümü kaldırıyor, bir kısmı mikropları kaldırıyor falan. Bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorlar. Sıra Muslihiddin Efendi'ye geldiğinde o diyor ki efendim ben hiçbir şeye müdahale etmez, her şeyi merkezinde bırakırdım. Ve hocası Sümbül Efendi diyor ki evet aynen öyle. Bundan sonra senin lakabın Merkez Efendi olsun diyor. İşte her şeyi merkezinde bırakmak Allah'ın yarattığı şekli en güzelidir. Bunu fark edebilmek gerekiyor. Ve e, Erzurumlu İbrahim Hakkı Tefvizname isimli eserinde Allah'ın her şeyi güzel yaratmasını gayet harika bir şekilde ifade etmiş. E, ve demiş ki hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bitirirken de diyor ki vallahi güzel etmiş, billahi güzel etmiş, tallahi güzel etmiş, Allah görelim ne etmiş, ne etmişse güzel etmiş.